Rational Self Cooking Center 5 Senses SCCWE61E buharlı kombi fırın. Cihaz elektrikli modeldir. 380 volt sanayi tipi elektrikle çalışır. Elektrik tüketimi 11 kW, 6 tepsi 1/1 gastronom kapasitelidir cihaz. Dijital dokunmatik panel mevcut. 350 adet program seçeneği mevcut. Servis mesajlarını gösteren otomatik arıza teşhis sistemi var üründe. Self Cooking kontrol modunda 7 farklı pişirme modlu, kombi buharlı modda da 3 farklı pişirme modu mevcut. Ayarlanabilir nem oranı sayesinde buharı manuel ayarlayabiliyorsunuz. Fan hızı da 5 farklı şekilde ayarlanabiliyor. Level kontrol özelliği sayesinde her rafı için ayrı pişirme özelliği de mevcut. Yıkama için deterjan tabletlerinin konulduğu bölüm burası. Clean Jet özelliği mevcut. Bu sayede kendi kendini otomatik olarak yıkar, pişirme kabini ve buhar jeneratörünün temizliğini sağlar. İçine manuel yıkamak için el duşu, fıskiye de mevcut fırında. Fırının içinde 6 ayrı noktadan ölçüm yapan merkez sıcaklık sensörleri mevcut. Ayrıyeten pişirilen ürünün 3 derecesinin ölçümü için de saplamalı derece mevcut. Cihaz bu şekilde. Rational SCCWE61 model elektrikli kombi konveksiyon fırın. Üründe daha bir sürü özellik mevcut. Piyasanın en iyilerinden, hatta piyasanın en iyisi de diyebiliriz. Elimdeki de ikinci el bir model. Ürün bu şekilde. Teşekkür ederim. Aklınıza takılan soruları, merak ettiğiniz şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz.